Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte çikolata ve tatlı kriziniz tuttuğu anda yapabileceğiniz çok pratik çikolata soslu pamuk tart kek yapacağız. Yapım aşamaları oldukça pratik. Hemen kekini yaparak başlayalım. Karıştırma kabımızın içerisine 3 adet yumurtayı ekliyorum. Ardından 1 su bardağı da toz şeker ekledikten sonra köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tekrar kısa süre şöylece bir karıştırıyorum. Yeteri kadar çırptıktan sonra şimdi kuru malzemelerimize sıra geldi. Onları eleyeceğiz arkadaşlar. İlk etapta 1 su bardağı un ve 2 yemek kaşığı kakao ekledim. 1 paket vanilya döküyorum ve 1 paket de kabartma tozu döküyorum. Kek hamurlarında genelde kuru malzemelerimizi eleyerek kullanalım arkadaşlar. Kıvamına göre un eklemesi yapıyorum. Yarım su bardağı daha un ekliyorum. Bütün malzemelerimizi şöylece bir karıştıralım. Son olarak kek harcımızın içerisine 1 yemek kaşığı kahvaltılık sürülebilir çikolata ekliyorum. Tabii ki bu da lezzet oranını arttıracaktır. Evet, görmüş olduğunuz gibi kek harcım hazır arkadaşlar. Kıvamı da gayet güzel görünüyor. Daha önceden yağladığım tart kalıbımın içerisine hazırlamış olduğum kek harcımı döküyorum. Birkaç defa tezgaha vurarak içindeki hava kabarcıklarını alıyoruz ve önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında pişmeye bırakıyoruz. Biz de diğer tarafta üzerine dökeceğimiz çikolata sosunu yapalım. 2 yemek kaşığı unu tenceremin içerisine alıyorum. Ardından 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı da kakaoyu ekliyorum. Malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Şimdi süt ilave etmeye başlayabilirim. 2 su bardağı süt kullanıyorum.
Sütümüzü de ekledikten sonra hiç topaklanma kalmayacak şekilde iyice karıştıralım. Ocağa alarak sürekli karıştırarak pişirelim. Muhallebimiz kıvamını aldı. Görmüş olduğunuz gibi göz göz olduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve 80 gram sütlü çikolata ekliyorum. Dilerseniz bitter çikolata da ekleyebilirsiniz. Ocağın altını kapattım bu aşamada. Tereyağı ve çikolatam eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Evet, bu arada kekim pişti. İlk sıcağının çıkmasını bekledim. Tart kalıbımdan kolay bir şekilde çıkması için görüyorsunuz. Ve iç kısmına muz dizmeyi tercih ettim arkadaşlar. Siz dilerseniz çilek de dizebilirsiniz. Hiçbir şey koymaya da bilirsiniz. Çikolata ile muz uyumunu çok sevdiğim için ben muz dizmeyi tercih ettim. Evet, kekimizin üst kısmına iyice muzları dizdikten sonra hazırladığımız çikolata sosunu her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Muzların üstü tamamen kapanacak. Bu şekilde dolapta 2-3 saat beklettikten sonra servis yapabilirsiniz. Tabii üstünü siz dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde benmari usulü erittiğim çikolatayı üstüne şeritler çizerek süslemeyi tercih ettim. Görüntü açısından hem güzel hem de pratik bir süsleme şekli. Sizler de evlerinizde rahatlıkla yaparak sevdiklerinizi şımartabilirsiniz. Bugünkü tarifimin sonuna geldim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız her paylaştığım videodan haberdar olursunuz. Deneyen arkadaşlardan da her zaman olduğu gibi yorumlarını bekliyorum. Bugün de bana ayrılan sürem doldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.